Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün günlerden cuma, hepimize hayırlı, uğurlu, bereketli bir cuma günü olur inşallah. Arkadaşlar konumuz Sıla Yolu. Ee, bu konu hakkında videolar yaptım, yorumlar geldi, çok güzel yorumlar geldi. Ee, uçak ile gidecek arkadaşlar, e, fiyat almışlar. Pahalılık var, çok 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 aşırı pahalılık var biletlerde. Ee, yorum geldi, abi ben ilk sefer gidiyorum, neler lazım, hangi evraklar lazım? Bunların hepsine geleceğim arkadaşlar. Yalnız Kapıkule Edirne'den haber var. Bakın Kapıkule'de neler değişmiş, bizim için iyi şeyler olmuş bekleme konusunda ve hemen bu habere giriş yapacağım. Öbür konulara da sonra detaylı bakacağız arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin lütfen. Hoşunuza giderse bir like verin. Abone olmadıysanız siz de abone olursanız, ailemize katılırsanız, Sıla Yolu videolarından faydalanmak e, istiyorsanız buyurun, kapımız açık, gelin. Evet, hemen konuya giriyorum. Hazırlıklar tamam, Kapıkule gurbetçileri bekliyor. Zaten biliyorsunuz heyecan yavaş yavaş e, başlamaya e, e, başladı. Heyecan yapıyoruz, ben de e, heyecanlanıyorum. Her yıl binlerce aracın, milyonlarca gurbetçinin geçiş yaptığı Kapıkule sınır kapısı bu yılda yoğunluk yaşanması bekleniyor. Yetkililer yoğunluğu azaltmak için çeşitli çalışmalar yapıyor. Arkadaşlar gidenler biliyor, e, geçen senelerde e, yoğun hem girişte hem çıkışta saatlerce çoluk çocuk bekledik. E, buna önlem almak için bakın neler yapmışlar. Ticaret Bakan Yardımcısı Sezai Uçarmak ve Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe yurt dışı ticaretin önemli noktalarından Kapıkule sınır kapısında incelemede bulunup gümrüklerde yaşanan yoğunluklarla ilgili bilgi aldı. Edirne Valisi Yunus Sezer tarafından karşılanan Ticaret Bakan Yardımcısı Sezai Uçarmak beraberinde Tim Başkanı Mustafa Gültepe ve Gümrükler Genel Müdürü Mustafa Gümüş, Bulgaristan'a açılan Kapıkule sınır kapısında incelemelerde bulundu. Sınır kapılarındaki son durum görüşüldü. Sınır kapısında düzenlenen toplantıda gümrüklerde yaşanan yoğunluklar ve sınır kapılarının son durumları, giriş ve çıkış istatikleri, yurt dışında yaşayan gurbetçilerin yaklaşan tatil sezonları nedeniyle gümrüklerde oluşturacakları olası yoğunluk da ele alındı. Basına kapalı yapılan toplantının ardından Bakan Yardımcısı Uçarmak kentten ayrıldı. Kontrol noktası on dörde yükseltildi.
Bakın arkadaşlar, bu çok iyi bir haber. Gurbetçilerin sınır kapısında bekleme sürelerini en aza indirmek amacıyla girişte on iki olan pasaport kontrol noktası on dörde, çıkışta sekiz olan kontrol noktası da on dörde yükseltildi. Yani hem giriş hem çıkış on dörde yükseltilmiş. Personel tavsiyesi yapıldı ve çok mühim bir haber daha geliyor. Türkiye hızlı oldu mu? Bulgaristan yavaş oldu mu? Ne işe yarar? Yaramaz. Bulgaristan ile görüşmeler yapılarak komşu ülkenin saatte kabul ettiği araç sayısı arttırıldı. Ne kadar, ne kadar arttırılmış yazılmıyor arkadaşlar, yazmıyorlar. Bu haberi alamadık. E, ama arttırmışlar. Bunlar iyi haberler. E, inşallah eski seneler gibi e, saatlerce, yani saatlerce dediğim zaman bana biliyorsunuz e, devamlı yazdınız. Abi on iki saat, abi on dört saat, hatta on sekiz saat bekleyen oldu Türkiye'den çıkış yaparken. on sekiz saat bekleyen oldu. Yani dile kolay, çok uzun bir süre. Bu haber Post Gazetesi İsviçre'den, kendilerine teşekkür ediyoruz ve hiç beklemeden öbür konulara da girmek istiyorum. Arkadaşlar biraz evvel hemen e, aceleden söyledim, uçak biletleri. Uçak biletleri üzerine özel bir video yapacağım. Özel bir video yapacağım. Ee, onu araştırmadayım. Ee, nasıl olur, nasıl biter, nerelerden faydalanabiliriz, hangi yerlerden daha da ucuz bir şekilde uçak biletleri alabiliriz. Onun peşindeyim. Onun üzerine de bir e, yorum yapacağım. Bir arkadaşımız Almanya'dan yazdı. Hatta resimlerini gönderdi. Fiyat sormuş. Aşırı bir pahalılık var. Şimdi tabii ki gençler de bana devamlı yazıyor. Beni yeni keşfetmişler. Öbür videolarımı da seyretmemişler. Görmemişlerdir videoları, biliyorsunuz. Ben defalarca videolarımda söylüyorum neler lazım. Türkiye'ye giderken hangi evraklar lazım? Bu soru yine geldi. Tekrar tekrar geldi. Genç e, gurbetçilerimizden abi ben ilk sefer gidiyorum, bana yardımcı olur musun? Tabii ki yardımcı olurum arkadaşlar. Not aldım. Onun için sağ tarafa bakıyorum. Hiçbir şey unutmayayım. Sizler de e, ona göre hazırlıklı yola çıkın. İlk önce gençlerimize sesleniyorum veya ilk defa gideceklere sesleniyorum. Arabanızı kontrol edin. Servisini yaptırın. Yağını suyunu kontrol edin. Çünkü o araba sizi olduğunuz yerden, artık Avrupa'nın neresindesiniz bilmiyorum, Türkiye'ye götürecek ve geri getirecek. Yani tekerleklerini, yağını, suyunu bir servisten geçirin bir.
İkincisi, tekrar söyleyeyim bakın. Pasaport, kimlik, ehliyet tarihi olanlar, Almanya'da ehliyetin de tarihi varmış. Ben bilmiyordum, öğrendim. İsviçre'de yok, tarih yok. altmış beş yetmiş yaşından sonra, yetmiş yaşından sonra galiba kontroller başlıyor. İki senede bir kontrola giriyorsun ehliyetini uzatmak için. Yoksa burada e, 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 tarih yok ehliyette. Evet, onun fazla tantanasını yapmak istemiyorum. Ne lazım? Pasaport. Artık Almanya pasaportu mu, Fransa pasaportu mu, yani Avrupa pasaportu mu, Türk pasaportu mu, bu lazım. Kimlik. Şimdi Avrupa Birliği'nde yaşaya e, e, pasaportu olan, Avrupa Birliği pasaportu olan kimlikle Türkiye'ye gidiş geliş yapabiliyor. Yani pasaport gerekmez. Ben şahsen denedim. İsviçre kimliği ile, İsviçre kimliğim var benim. Aufenthaltserlaubnis değil yalnız, bak dikkat edin. O ülkenin pasaportu olması lazım. Türk pasaportu olup da orada Aufenthaltsbewilligung, ondan gidemezsin. Hiçbir yere gidemezsin. Belki şansın vardır, Sırbistan gümrüğüne kadar gidersin, kontrol etmezler. Oradan da tıpış tıpış geri dönersin. Evet, tekrar. Pasaport. Avrupa Birliği'nin e, e, pasaportu varsa kimlik. Kimlikle gidebilirsin. Kimlikle gidebilirsin. Ehliyet lazım. Arabanın ruhsatı lazım. Araba sana ait olduğu için. Başka birisinin arabasından gitmek istiyorsan, mesela bakın dikkat edin. Hanımınızın arabasından, araba hanımınızın hanımınızın üzerine e, e, bildirilmiş, ruhsat onun üzerine hanımınızın, hanımınızın ismi yazıyor. Vekaletname almanız lazım. Arabanın sigorta kağıdı. Muhakkak tarihini kontrol edin. Murat çok bunu söylüyor. Kendisi de bir kere kontrol etmemiş. <coughs> Arkadaşlar Kapıkule'de zorluk çektim. Yalnız bu konuyu da konuştuk. Hüseyin Şahin sigortacı kardeşimle e, sigorta ona yaptırdıysanız ve gerçekten unuttuysanız onu arayabilirsiniz. Size WhatsApp üzeri, e-mail üzeri gönderebilir. Onu da telefondan e, götürdüğü, gösterdiğiniz zaman geçebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, olur olur ya. Ama kontrol edin. Arabanın sigorta kağıdını kontrol edin. Bütün ülkelerde geçerli mi? Arabanız Türkiye'nin Asya tarafında geçerli mi? Asya tarafında geçerli değilse Türkiye, Edirne, Kapıkule, İpsala bu, bu Kapıkulelerde e, sigorta yapma, kasko yapma imkanınız var. Oturma müsaadesi. E, tabii ki Avru, e, Avrupa'da çalışıyorsanız Türk pasaportunuz var, öbür pasaportunuz yok. Oturma müsaadesi lazım. Onun da tarihi oluyor. Lütfen onun da tarihine bakın. Bunlar en mühim noktalar arkadaşlar. Araba gidip gelmesi lazım ve bu evrakları e, unutmayın.
Şimdi arabayla gideceksiniz, vinyetteleri nereden alacaksınız? Murat Bozdoğan'ın bütün videolarının altında adresleri var arkadaşlar. Oradan aldığınız zaman herhangi yok bilmem ne e-mail parası üç euro, beş euro, affedersiniz ama kazıklıyorlar. Bazı şirketler uyanıklar, uyanıklıklar yapıyorlar. Avusturya'nın vinyetini satıyor. Şimdi biraz e, e, mesela diyorum otuz euro ödeyeceğini otuz beş ödüyorsun. Murat Bozdoğan'ın videolarının altında linkler var. O linklere tıkladığınız zaman Avusturya, Avusturya devletinden alıyorsun. İsviçre, İsviçre devletinden. İsviçre'de e-vinyette yaptı. Yalnız sırf senelik var. kırk frank, yani kırk euro civarı. Bunları oradan alabilirsiniz. Otel soruluyor. Arkadaşlar kendim gittiğim, kaldığım otellerin adresleri videoların altında var. O otellerin videosunu yaptım. İçini dışını gösterdim. Oteli nasıl buldum onu söyledim. Fiyatını söyledim. Tabii ki fiyatlarda pahalılık yapılmıştır. Geçen sene elli euroysa bu sene altmıştır. Geçen sene seksen ise bu sene doksandır. Onu bu sene gidip göreceğiz. Ee, yalnız gittiğim otellerin Edirne'de kaldım, Sırbistan'da kaldım, Macaristan'da kaldım, Hırvatistan'da kaldım. Hatta gemiyle gittim geldim, onun videosunu yaptım. Bunların hepsine bakabilirsiniz. Arkadaşlar inşallah bir şey unutmamışımdır. Bir şey unuttuysam, değerli bir şey siz biliyorsanız bana söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Onu da tabii ki dile getiririz. Şimdi e, hazırlıklar yapıyorum. Uçak biletleri üzerine uçakla gidecek e, gurbetçilerimiz var. Onlar için detaylı bilgi vermek için. Onun için bana müsaade, çalışmaya devam. E, Sıla yoluna çıkacak arkadaşlara tabii ki şimdiden hayırlı yolculuklar. Söylediğim gibi bu evrakların hepsini yanınıza alın. E, yollarda mağdur kalmayın arkadaşlar. Bana e, Instagram'dan arkadaş olmak istiyorsanız Bozdogan bin dokuz yüz altmış yedi, oradan da yardımcı olabilirim. Oradan da bana e, yazabilirsiniz. Belki istemezsiniz ya, YouTube'da yazdığım zaman herkes görüyor. Oradan özelden yazmak istiyorsanız, yazmak istediğiniz bir şey varsa, bana sormak istediğiniz bir şey varsa, herkese tabii ki ilgilendirmez. Bazı şeyler özel. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar. Tekrardan e, kucak dolusu selamlar. En sonunda ne diyorum? Sağlık, sağlık en mühimi. Sağlıklı kalın, benimle kalın, hoşça kalın Murat.